Ne istiyorsunuz benden?
Duruma bağlı. Adam gibi konuşursan hiçbir şey istemiyorum. Ama adam gibi konuşmazsan ecelin olurum.
Ne konuşması? Ne diyorsunuz siz ya?
Bak, eceline bir adım yaklaştın. Sokrat kızları nereye götürdü?
Abi, vallahi ben bir şey bilmiyorum. Kertenkele verilmesi üzere bir zarf bırakıldı. Emaneti verdim, gitti.
Vay be. Kertenkele de söylemiş kızların nerede olduğunu. Eceline bir adım daha yaklaştın.
Abi, yemin ediyorum ben bir şey bilmiyorum. Kertenkeleye de söyledim. Ha, bu arada bana bir şey olursa Sokrat kızları öldürür.
Bana bak. Doğru söylüyorsun lan. Sokrat sana bir şey olduğunu öğrenirse çok bozulur da. Yalnız biliyorsun, ölüler konuşmaz.
Abi yemin ediyorum ben bir şey bilmiyorum. Öldürme beni lütfen.
Bana bakın lan. Bunu eceliyle bir yüzleştirin.
Bak yiğidim, tam 30 saniyen var. Konuşmazsan şu tatlı şey seni paramparça edecek.
Ya kardeşim etmeyin ya, yazıktır ya. Eziyet etmeyin. Yukarıda Allah var ya. Geç lan sen! Tamam ya.
Vallahi bence Meczup Hoca doğru söylüyor abi. Eziyet etmeyelim hayvana, bırakalım ya.
Sallan hayvanı.
Tamam söyleyeceğim. Tamam. Sokrat'ın bir yeri var.
Nerede lan?
Sanırım bir çiftlik evi. Garipçe'de.
Çok güzel. Yaz bakalım adresi şuraya.
Abi yapamam. Sokrat yaşatmaz beni.
Ulan oğlum. Senin zaten hayatın benim elimde. Sen önce onu bir geri kazan. Sonra bir iki plan yaparsın yaşamayla ilgili kendine.
Abi.
Yaz lan! Bana bak. Bu verdiğim bilgilerde bir yanlışlık varsa beni uğraştırma. Git kendini intihar et. Anladın mı lan?
Tamam abi tamam.
Nereye gitti lan bu?
Ulan nasıl kayboldu herif birdenbire ortaya?
Ya ne bileyim böyle çıktı işte, yer yarıldı içine girdi sanki ha.
Oğlum bana bak. Biz bu meczubu bulamazsak Kenan abi bizi sabaha kadar...
Aman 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 biz bu adamı bulalım abi.
Lan! Lan! O neydi? O neydi? O neydi lan?
O ne lan?
Çöp tenekesi hareket etti. Kapak oynadı. Lan oynadı.
Dur dur. Yürü git bak şuna.
Ben niye bakayım? Sen bak, sen bak ya. Bak.
Ne oluyor lan? He?
Abi çöp tenekesinde bir şey var abi orada.
Yemin ediyorum içinde biri var.
Lan cezanızı versin. Açın lan şu çöpü.
Bismillahirrahmanirrahim.
Aç! Puh, Allah kahretsin sizi be.
Ulan senin ben.
Bu ne lan?
Kedi, kedi. Çöp ya.
Çıkarın lan şunu buradan.
Ya kardeşim bırakın beni ya. Ya ne istiyorsunuz siz benden ya? Bıraksanıza beni ya. Cemaat beni bekliyor. Camiye gideceğim ben ya.
Gel buraya gel. Gel buraya sen.
Ya kardeşim camiye gideceğim. Bir yardımcı olsam. Teker teker gelin.